Mehmet Ali Erbil hastaneye yattı. on altı şişe serum alıyorum. Uzun yıllardır kaçış sendromu ile mücadele eden Mehmet Ali Erbil rutin tedavi için hastaneye yattı. Tedavisi sırasında canlı yayın yapan Erbil takipçilerinin sorunlarını yanıtladı. Ben yine hastanedeyim. Çok tanıdık bir ortam. Korona testi yaptırdım yine. Yaptırmadan tedaviye başlamıyorlar. Dün öğlen saatlerinde geldim. on altı şişe serum alıyorum. Tam yirmi yıldır. Kiloya göre yetmiş yedi kiloyum. Bütün hayır dualarınızı teşekkür ediyorum. Zaten sayenizde iyileştim. Gece az uyudum. Bizdeki sağlık hizmeti hiçbir yerde yok. Benim bu, bu klasik hastalığım var ya, Amerika'da ortak atak geldi. Hemen acile gittik. Bak, bek-, bekletiyorlar. Onlar beni içeri alana kadar benim atak geçti. Tüm sağlıkçı, sağlıkçılarımıza buradan şükranlarımı sunuyorum. Başta benim profesör ablam olmak üzere. Benden küçük ama saygıdan abla diyorum. Annem bana hamileyken sancısı tutuyor ve onu hastaneye Mehmet Ali götürüyor. Hastanede ben doğuyorum ve babam adımı Mehmet Ali koyuyor. Bizim Fenerbah-, Fenerbahçeli olmama gibi bir şansımız yok. Mehmet Ali Erbil zor günleri anlattı. Sadece elimi oynatabileyim diye dua ediyorum. Erbil canlı yayına katılmak için istek gönderen erkek takipçilerini reddetti. Şiddet olaylarının arttığı bu ülke, bir ülkede erkeklere prim veremem. Kusura bakmayın, ben erkeklerin haberlerinin çıkmasından bile taraf değil. Koltukları kabarıyor, prim yapıyor caniler. Sağlık sorunları nedeniyle ekranlara ara ver-, veren Erbil bir de müjde verdi. Kendimi biraz daha iyi hissedersem televizyon programlarına başlayacağım galiba, bakalım. Bülent Çavuşoğlu ilk adımı attı. Ajda Pekkan yirmi iki yaş küçük sevgilisini affetti. Geçtiğimiz yıl şubat ayında dokuz yıllık aşkı Bülent Çavuşoğlu'nun elli üç ihanetine uğrayan süperstar Ajda Pekkan yetmiş beş sevgilisine bir şans daha verdi. İddiaya göre Pekkan'ı kaybettiği için pişman olan Çavuşoğlu ilk adımı attı. Geçen yıl reklam yüzü olduğu marka ile anlaşmasını yenileme, yenilemesiyle ardından söz getiren ünlü şarkıcı Ajda Pekkan, kendisinden yirmi iki yaş küçük sevgilisi Bülent Çavuşoğlu'nun ihaneti ile sarsılmıştı.
İddiaya göre elli üç yaşındaki iş insanı uğruna evliliğini bitir-, bitirdiği süperstarı çok yakındaki bir sarışın güzelle aldattı. İhanetle sarsılan Ajda Pekkan tıpkı şarkısında olduğu gibi sevgilisine kapı açık, arkanı dön ve çık resti çekti. Takvimi haberine göre Ajda Pekkan cephesinden yeni bir haber geldi. İddiaya göre süperstarı kaybettiği için pişman olan Bülent Çavuşoğlu geçtiğimiz ay Ajda Pekkan'ın gönlünü almak için ilk adımı attı. Arka arkaya yaptığı jestler ve ortak dostları sayesinde biraz olsun süperstarı yumuşatmayı baş-, başaran iş insanı bir süre önce de ünlü sanatçıyla Bodrum'da buluştu. İş insanın aynı hatayı bir daha yapma, yapmayacağına inanan Ajda Pekkan ilişkiye yeni bir şans verdi. Süperstar ile Bülent Çavuşoğlu'nun aşkı iş insanının Tuğçe Eylin ile evli olduğu dönemde başladı. Bu nedenle ilişkilerini gizli saklı yaşamaya başlayan çift tam dokuz yıl boyunca da objektiflerden kaçmayı başardı.